Alem yoktu. Fakirim. Kanka.
Hı?
Neredesin lan? Oyuna girdin?
Başladı mı lan?
Hala. Oy baba. Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra ilk defa video çekiyoruz.
Yoktu.
Ne diyorsun ya? Tövbe tövbe.
Oğlum nasıl başlatacağız oğlum?
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar biz oyuna geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, gene geldik. Gel kanka. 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 Kanka gel. Kanka bak şimdi. Buraya. He? Yok lan. Gel gel. Neredesin? Oğlum beni takip etsene. Kapıyı aç.
Kanka bu ne?
Koş koş. Ha, ok. Kapıyı açtın de. Koş.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Geldin ya. Arkaya gel. Zıpla. Bak zıpladın ya. Sonra yürü. Gel. Yap. Yapsana. Heh.
Yok canım.
Yürü. Yok böyle gel. Heh. Böyle yapacağız. Tamam. Anladın? Hop. Böyle. Anladın? Oyun Spider-Man oynamak istemiş. Oğlum yürüsene. Biz niye ikiziz?
Ne bakıyorum lan?
Bir burada biri, burada biri. İyi ben gidiyorum.
Seni içeceğim lan. Ver ver ver.
Vay le le zalime. Arkadaşlar ne yapmaya çalıştığımı hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben oraya atlayacağım, beni gösterler.
Ah, çekiyorum.
Beni kurtarın.
Ne diyor? Arkadaşlar bu sapık olmaya karar vermiş. Senin sesin onlara gidiyor mu lan?
Nereden bileyim?
Ha.
Oğlum sesini aç.
Ha ses mi? Açtım.
Furkan. Oğlum ses gelmiyor mu?
Gelmedi.
Ha. Furkan.
Hangisine basıyorsun bakayım?
Ha.
Hangisine basıyorsun?
Dur dur. Niye?
Bana basacağım. Basılı tut. Basılı tut. Konuş.
Furkan. Aa, alayım.
Ana! Ha, neyse ben buraya geçiyorum. Sen öyle konuşarak gel ha. Senin sesin buraya kadar gelmez.
Tamam. Ne konuşuyorum?
Ne diyorsun oğlum? Seni yerim ha.
Oğlum bak.
Sesin bok gibi geliyor, yakınıma gel.
Sadi da var mı?
Sesin bok gibi geliyor, o yüzden sesini kapattım. Az kalsın çıkıyordum. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu uzun zamandır oynamamışım. Bu ne yapıyor burada? Sen benim bodyguardım mısın? Gelsene oğlum. Sanki beni yemeye çalışan bir kurt gibi orada bekliyorsun beni.
Uy, Spiderman abi.
<laughs> Oğlum, gelsene buraya. Biz bu parkuru bitireceğiz, sen oradan oraya zıplıyorsun.
Ha, parkur mu?
Manaka. Aşk kurmancı. Ne yapıyorsun? Ben de geldim bebeğim.
Aa, bir tane araba var. Oğlum bu ne lan?
Oğlum. Bak böyle.
Döverim lan seni.
Oğlum koşmaya basarak geçsene, sen ne cahilsin ya.
Git. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuz.
İyi gidiyor. Oğlum yakınıma gelsene, sesin gelmez şu anda buraya.
Tamam dur.
Ne?
Lan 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 lan.
Oy mu dedi? Aha çıktım.
Yemin et.
Çıktım. Aa, buraya da çıktım.
Yalan arkadaşlar.
Görmüyor musun? Kör.
Sen neredesin?
Kutudayım, seni görüyorum şu an.
Uzaylı.
Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs> Geziyorum.
Marziyefmişmişmiş de. Oy mu?
Arkadaşlar buna hiç abone olmayın.
Ne diyorsun yor? Pantolonlarım yoktu. Fakirim. Ben niye bu parkuru bitiremiyorum? Fakirim. Ben ta böyle oyunun...
Sen niye oğlum sen niye düşüyorsun?
Merhabalar. Oraya checkpoint mi koysam? Checkpoint. Checkpoint. Şimdi sen cahilsin. Çak çak. Çakı bebek de nedir bilmezsin. Vay mı deniyor? Vay mı deniyor? Ben gidiyorum.
Lan lan.
Vay lele oğlum. Ben niye buraya gittim?
Uy arkadaşlar beni görüyor musunuz? Allah'ım görün lan.
Nerede lan? Abi oraya çıkmış adam olmuş bebe. <laughs> Oğlum benim koşuşum niye böyle? Sanki pantolonlarım yok. Pantolon.
Oğlum şuna çıksam var ya.
Yo pantolon var. Selamun aleyküm reis.
Aleykümselam bukum.
Baku.
Yok. Kakam. <laughs>
Ne diyorsun lan?
Allah Allah.
Wiu.
Arkadaşlar. Bu
He, bu bir tuzak, bizim arabaya zıplamamız lazımmış. Oğlum
ben başka yerlerden ben uzaylı gibi geleceğim.
Oğlum gelemiyorsun ki, tek yol bura.
Ben uzaylıyım.
Sen engellisin işte. Uzaydan gelenlerin hepsi sen engellisin işte. Uzaydan gelenlerin hepsi bir engel.
Arkadaşlar seni bir güzel var.
Devamı gelebilir. Abone olun.
Ya ben ta böyle oyun ta. Arkadaşlar ben arabaya kadar gidip geliyorum.
Ya yakında.
Ay bak vili vili. Hop şunu şuraya koy.
Lan ne oluyor benimki? Olmuyor ki.
Oh artık düşersem ölmeyeceğim. Uy.
Onun efsane bir taktik ya.
Bebe nerede o bebe? Ha, nerede lan bu? Baba nerede lan? <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Deli gibi.
Salak.
<laughs> Görüyor musun benim balkondayım?
He.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Ben seni göremiyorum ama.
Ben nerede?
Sen arkana bak, beni göreceksin zaten. Engel.
Ha, tamam.
Arkana. Arkana yukarıya bak. Arkana yukarı. Arkaya dön. Oradayım.
Hı.
İsmim niye Kaka benim? Çünkü Kaka. Vay le le. Arkadaşlar TikTok kanalıma abone olun.
Arkadaşlar bana bakabilir misiniz ya?
Arkadaşlar bu fakire abone olmayın. Fakir çünkü. Fuck.
Oğlum benim kanalım ya.
Sen fakirsen sen fakirsin. Merak etme, kazandığın paranın %0001'ini senin. Neden 001'i? Çünkü sen bebesin.
Arkadaşlar bana bakın.
Lan lan.
Bana baksınlar bana.
Sen neredesin? Görüyor.
Görüyorlar mı?
Ha, görüyorlar.
Bakın arkadaşlar ben şimdi Spiderman olacağım.
Arkadaşlar ben burayı efektle göstereyim nerede olduklarını.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun o? Ne yapıyorsun? La oğlum ben niye düşüyorum?
Spiderman.
He. Ben tanka gittim.
Sen düştün.
Oğlum tanktayım ben. Sen ne diyorsun?
Oğlum sen nasıl gittin?
Zıplaya zıplaya. Önce zıpladım sonra koştum. Oldu.
Önce zıpladın sonra koşuyorsun.
He.
Bunda da.
Bak. Önce zıplamaya başlıyorum sonra...
Şu an kayıtta.
Aha.
Oğlum sen ne hiç misin ben?
Hey ben Spider-Man. Sizi istmeye geliyorum.
Oh, uy.
Arkadaşlar bir çok yakışıklı.
Harbiden de taktik efsane iyiymiş.
Nerede lan bu? Ha. Ana! <laughs> Cüce orada.
<laughs> İkiye geçtim.
Ne yapıyorsun lan orada?
<laughs>
Ben seni 2 dakika arabaya geçireceğim. Arabada sen çek bunu.
Bak düşürme.
Yok oğlum. Bak ben biliyor nasıl yaptım.
Biliyorum.
Zıpladım. Zıpladım, koştum. Oldu.
Ben de az önce öyle.
Zıpladım, koştum. Oldu. Senin de checkpoint burada. Hadi devam et.
O ne?
Yani öldüğün zaman bir tane hak, sadece bir tane hakkın var. Oradan devam ediyorsun. O yüzden benim ölmemem lazım. Düşmemem. Düşmemem lazım.
Vay.
Pantolonlarım yoktu.
Bismillah. Arkadaşlar oğlum 5 dakikamız kalmış lan, sen ne diyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Yemin et. Aa, o süre miydi? Oo, az kalsın düşüyordum.
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Nerede lan bu çocuk? Neredesin lan?
Ben nereden bileyim?
Bak bak bak, ben çok güzel bir çubuğun üstünden yürüyor. Abimiz gaza geldi. Dındırı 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 Kurtlar Vadisi. Vay le le.
Sen neredesin oğlum?
Oğlum sandalyeye çıkmışım. Merdivene atlayamıyor. Ben atladım. Tamam. Gel gel. Sen şu anda neredesin? Çubukların orada mısın?
Ha, oradayım.
Oğlum sen bayağı arkada kalmışsın ya lan. Bara sarımın.
Ya sen bana öyle dalga geçersin.
Gülme komşuna gelmez başına. Öyle işte.
<laughs>
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Korkmaya başladım ya.
Sus oğlum, beni ağlatacaksın.
Ağla. Ağla içini dök kardeşim. O ağla, sen daha yeni orada mısın bebe?
Çok konuşma, dayak yersin.
Oğlum bak oraya gelsen var ya seni yerim yer. Aa süre bitti. 3, 2, 1. Süre bitti. Huu.
Keşke reklama bassaydım.
Bitti.
Bebek reklam çalışmazdı ki.
Evet Ensar Bey, video hakkında ne düşünüyordunuz?
Ama efsane güzeldi.
Her neyse.
Ben bu sefer bildim ya. Çok iyi. Çok iyi bir şey.
Her neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Bitti yani.
<laughs>
Şimdi edite geçeceğiz, sonra videoyu paylaşacağız.
<laughs> Peki oyun nasıldı?
Çok efsane müthiş.
Edit'in videosunu gelmesini istiyorsanız
200 ya da 100 like yeterli, 100 like.
pardon.
Kanala abone olun, like atın.
Bir de yapay zeka.
Ne alaka? Evet arkadaşlar.
Her neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin.
Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse
Görüşürüz.
Abone de olun.
edit'in nasıl yapıldığını göstereceğiz.
Pantolonlarım da yok ki.
Bayağı
Abone olayım.
Atmazsanız sizi döverim.
Öğretmen de abone olayım.
uğraşıyoruz, şaka şaka.
Marzgev.
100 like'da ben kendi yüzümü göstereceğim.
100.000 like gelsin.
Kuzenim isterse onunkisini de göstereceğim.
Devamını
Her neyse o zaman
100 ne 100 bin oğlum?
getireceğiz.
100.
kendinize dikkat edin.
100 like'da 100 like'da editi göstereceğim.
Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.